Şimdi savcılık meselesine geldiğimizde son yıllarda değişen bir yasamız var. Eskiden özel hastanede çalışan hekimler aleyhine doğrudan savcılığa suç duyurusunda bulunabiliyordunuz.
Hı hı.
Değişen yasayla artık diyor ki özel hastanede de olsa, kamuda da olsa bu hekim aleyhine suç duyurusunda bulunduktan sonra buna izin verilmesi lazım. Bunun yargılanabilmesi için. Onun için bir kurul oluşturuldu Sağlık Bakanlığı bünyesinde.
Hı.
Mesleki Sorumluluk Kurulu.
Hı hı.
Siz talebinizi savcılığa yaptığınızda savcılık hiçbir işlem yapamaz. Doğrudan dosyanızı Mesleki Sorumluluk Kurulu'na gönderir. Ee, o kurul bu tıbbi uygulamada hata var mı yok mu bir e, rapor vermek, vermek durumunda. Bir incelemeci atarlar. Hekimi çağırır incelemeci. Der ki böyle böyle bir şikayet var hakkınızda. Daha o güne kadar hekim bu konuyu hiç bilmez. Savcılıktan çağırmazlar. Ee, bu konuda şu şu sorularımı yanıtlar mısınız? O sorular yanıtlanır ve incelemecinin bir kanaati oluşur. Onlar bir görüş belirtirler ve dosyayı Ankara'daki Mesleki Sorumluluk Kurulu'na gönderirler. Kurulda evet soruşturmaya gerek vardır, izin veriyoruz veya vermiyoruz der. Eğer vermiyoruz derse hastanın e, idare mahkemesinde Ankara'da dava açma yetkisi vardır.
Vermiyoruz derse.
Bölge İdare Mahkemesi'nde.
Hı hı.
on gün içerisinde, bunlar hep süreye bağlı şeyler olduğu için onun için altını çizmek istiyorum. on gün içinde dava açtı. İdare mahkemesi evet doğrudur bu bir kusur, buna bakılması gerekiyor dediğinde o zaman savcılık devreye giriyor.
Hı.
O zaman süreç başlıyor, işte dosya adli tıpa gidiyor. Hakikaten dava açılması gerekiyor mu gerekmiyor mu karar veriliyor.